Merhaba arkadaşlar. Aracımız Astra J 1.6 XL motora sahip. Aracımızda tekleme problemleri var. Bundan dolayı araç sahibi birkaç yeri gezmiş. Gezdikten sonra doğru adres olarak burayı kafasına tasarlamış ve bize geldi. Aracı 4-5 gündür sıra bekliyordu ve sırası geldi. Motorumuzu açacağız. Bakalım neden çekti, nedir, ne değildir. İşini bitirip söküm aşamasında birlikte olalım.
Aracın genellikle baba buji bobin denemeleri yapılıyor.
Yapılmıyor. Yapılmışlar.
Kesinlikle sonuca ulaşılmıyor ama.
Ulaşılmıyor.
Şimdi sesini bir dinletelim baba, soğuk olduğu için. Bir marşa geçsin. Şimdi arkadaşlar sesimizi dinleyelim. Daha sonra işlemleri göreceğiz. Dikkatli dinleyelim. Gaz ver baba. Bakın sallanıyor. Bir daha ver. Bir geriye alıyor gibi yap baba. Ben görüyorum ama kamerada tam belli olmayabilir. Bakın. Sese bakın. İleri al baba. Bakın nasıl tekliyor. Bakın. Ne oldu baba?
Gıcırdama sesinden anlaşılır diyorum teklediği.
Anlaşılıyor aynen. Tabii bu arada Vanus da var. Vanus sesimiz de var. Vanus'la alakalı detaylı açıklamalı bilgiler olacak arkadaşlar. Çok fazla bilgi paylaşmamışız. Vanuslar hakkında da bilgi paylaşacağız. Bakın nasıl sallanıyor. Şuradan anlayabiliriz. Aracımız bu arada Astra J 1.6 XR motora sahip. Kapatabiliriz baba. Aracımızın genellikle Astra H'larda ve Chevrolet Cruze Astra J'lerde gördüğümüz motor. Yani 1.6 XF 2005-2006 benzinli Astra H'larda gördüğümüz motorun geliştirilmiş halidir. Ben şimdi kilometre bilgisini de vereyim. Daha sonra detaylı söküm aşamalarını, yapım aşamalarını hep birlikte göreceğiz. Sorun neydenmiş bakacağız arkadaşlar. Kilometre bilgisi. Aracın kontağını açtıktan sonra hemen gösterge panelinde ışıklar yanıyor. Tabii ki sıkıntı varmış. 112.717. LPG'li Astra'larda maalesef 100.000'de sıkıntılar olabiliyor LPG'li araçlarda. Bu arada tespitlerimize göre bu arıza söylenmedi ama arkadaşlar su bidonundaki siyahlıkları görebiliyoruz.
Ya.
Büyük ihtimalle yağ soğutucu mu baba diyebilir miyiz?
Evet.
Yağ soğutucu da patlamış olabilir. Suyun içinde siyahlıklar görebiliyoruz.
Suyu var. Çıkarıyorum.
Bunun bilgisini verelim.
Yağ soğutucu da büyük ihtimalle katalizörün altında.
Evet.
Zaten kapağı sökersek baba büyük ihtimalle kapağı sökeceğiz. Oradan kolay basit bir şekilde değişebiliriz. Hatta şuradan görünüyor. Filtreyle beraberdir bu.
Komple.
Komple olarak. Bunun kale markası var. Dandik markalar var. Öneriyor musun baba?
Birebir GM orijinalden şaşmayın arkadaşlar. Dandik marka G başka markalar takabilirsin. 6 ay ömrü olur. Verdiğin para da boşa gider.
Ayrıca şöyle bir şey deyin baba. Yağ soğutucusunu patlattığı zaman bak gördün yani simsiyah olmuş. İçerisinden su hortumlarının içerisinden yağ geçiyor.
Su hortumları yağı gördüğün mü zamanla kendini bozuyor. Az havalı bir balon şekline dönüşüyor. Hortumlar şişiyor ve hortum patlamayı engelleyemiyorsunuz. Bütün hortumlara yağ değince bütün hortumların değişmesi gerekir.
Zamanla, ama onu yapmıyoruz tabii ki. Yani kimse bütün su hortumlarını değiştir demiyor bize.
Evet.
Bugüne kadar kimse demedi. Yağ soğutucumu değiştir usta diyor. Sorunumu çöz diyor.
Temizliğini yapıp teslim ediyoruz.
Temizliği de zor bunun baba. Özel ilaçlar falan kullanıyoruz ama çok da fayda etmiyor.
Evet.
Sistem temizliği 4-5 defa yapıyoruz.
Kalorifer peteğine kadar yağ doluyor. Tıkanınca da ısıtman zayıflıyor.
Yani sistem temizliğini 4-5 kere yapmamız lazım.
Evet. Aynen.
İkinci günden merhabalar. Astra J'ye devam ediyoruz. Aracımızın ön kısmına geçtiğimizde üst kapağımızı babam aldı arkadaşlar. Katalizörün görmüş olduğunuz cıvatalarını egzoz manifold yerine bu şekilde söktü. Tabii ki bu contalar, şu görmüş olduğunuz contaların hepsi yine her zaman olduğu gibi yenilenmesi gerekiyor. Üst kapağı aldığımız zaman külbütör kapağı diye geçer. Gördüğümüz görüntü gerçekten hoş bir görüntü. Büyük ihtimalle hararet görmemiş. Motor yağı periyodik bakım zamanında yapılmış bir araç. Güzel bir motoru var diyebiliriz. XR motor olduğunu bahsetmiştik. XR motorlar geliştirilmiş. XEP'ten daha üstün bir motordu. Kuru dişli yerine bunlar da vanus dişliye geçilmişti. Yağlı sistem arkadaşlar. Egzoz ve emme olmak üzere tabii ki farklı dişliler. Bunlar şekil itibariyle de farklı. Biraz önce triger kayışımızı çıkarmıştık. Her ihtimale karşı yine triger kayışını değiştiriyoruz. Triger kayışımız da bu şekilde dişleri artık çıkmaya başlamış. Bakın dişleri ne hale gelmiş, yıpranmış. Bunları değiştiriyoruz. Triger kayışımız set halinde değişiyor arkadaşlar. Emme vanusumuzu alıyoruz. Yağın içinde çalışıyor bu dişliler baba.
Evet.
Geliştirilmiş sistem olduğuna değinmiştim. Sol taraf egzozu da şimdi aldık. Bunların kurulumu için tabii ki sente aparatı şart. Boyayla, çizgiyle arkadaşlar maalesef bunlar olmuyor. Bunlar yenilenecek. Neden yenilenecek? Şimdi aslında değinelim demiştik videonun başında. Şöyle bir görüntü oluştu. Bu vanuslar neden değişiyor baba? Vanus ne gibi arızalar yaratır? Kısaca bahsedebilirsen seviniriz.
Vanuslarımız yağ basıncıyla çalıştığı için yağ basıncı zamanla içindeki vakum dediğimiz, yani basınçla tutan vakumları Zamanla aşınıyor. Yağ onu zamanla bozduğunu söyleyelim aşınmadan ziyade. İşte eksen etrafında boşluk yapıyor. Arabayı çalıştırdığımızda oraya yağ dolana kadar yağ basıncını içine yağı basıp dişliği sertleştirene kadar ses yapıyor. Vanuslarımız içi bozuk olduğu için, diyafram kısmı bozuk olduğu için değişiyoruz.
Yani sabahları takır diyor baba. Bunu anlayabiliriz.
Evet, sabah ben çektim onu zaten.
Çektiysen onu koyarız.
Teklemesini de çektim.
Çünkü sabahları genellikle vanoslar arkadaşlar yağ dolana kadar o geçen süre içerisinde çok fena bir takırtı sesi çıkarıyor.
Takırtıyı da çektim.
XR motorlarda maalesef kronik gibi bir şey olmuş ama kilometrede geliyor yani. Kronik diye bir şey yok aslında.
Tabii ki yok.
Ağır bakım denen bir şey var. 100 bin, 120 binde yapılması gereken işleri yaparsak yani triger kayışı seti değişiyor ama vanosu da değişmemiz lazım.
Sesle karşılaşmadım.
Bunların yağ basıncıyla işte
Evet. Sadece şu.
tazyik sibobumuzun işte yağ tazyik sibobunun zamanında değişmesi gerekiyor. Bunlar önemli parçalar. İşte ne bileyim 2000 dizel Insignia'ya biniliyor baba. Motor kitleme sorunu var diyor ama periyodik olarak 100 binde yağ pompası değişse hiçbir sorun olmaz.
Aynen öyle. Yağ pompasının keçesi yağı kaçırıyor. Kaçırınca motora yağlama zayıf geliyor. Pompamız yağı zayıf çekiyor. Çektim bile yataklar istenen yağıyla dolmayınca yatak sesi başlıyor. Yataklar aşınıyor. Bu sefer komple motor revizyona giriyor araç. Ama zamanında yağ pompası değişse, bu ses solukla karşılaşmasa motor revizyonuna da gerek kalmayacak. Sadece bu işi bitirecek.
Şu an sökülen parçamız trigerimizin kapağı arkadaşlar.
Evet.
Arka kapağı. Bunun üst kapağı, ön kapağı da vardı. Onu almıştık. Vanuslar görünmez çünkü onu almazsak. Şimdi en arka kapağı alıyoruz. Silindir kapağımızın saplamaları var. Her silindir contasının içerisinde arkadaşlar bunların sıkılma, saplamalarının sıkılma değerleri mevcuttur. Genellikle 3.91-45 olarak 25 Nm'den başlar. Daha sonra 3.91-45 olarak sıkılır genellikle ama değerler silindir contasının üzerinde her araca göre farklılık gösteriyor. Buna da değinmiş olalım. Bunlar önemli. Saplamaların değişmesini tavsiye ediyoruz.
Tabii.
Normalde yenilenmesi lazım bu saplamaların. Burası da ateşleme bujileri. Dediğimiz gibi yenilenmişti. Buji bobin denemeleri yapılmıştı ancak sonuca gidilmemişti. Trigerimizin arka kapağı plastik bir kapak arkadaşlar. Aldığı görünümde artık alüminyum gövdeyi görebiliyoruz. Eksantrik keçeler değişecek her ihtimale karşı.
Tabii ki onlar değil.
Yani şanzımanı indirdiğimizde bildiğiniz üzere arka krank keçesini değiştirdiğimiz gibi eksantrik keçelerini değiştiriyoruz.
Gördüğünüz gibi saplamaları tek tek söktük. Bunlar saplamadır arkadaşlar. Motor bloğunu silindir kapağıyla birleştiren saplamalar önemli göreve sahip burada. Biraz önce değişmesi gerekir dedim baba. Neden değişiyor bu saplamalar?
Neden değişiyor? Bunlar sıkıldığı an boyları sünme yapıyor. İkinci bir sıkımda bu civatamızın ucu karşı bloka dayanınca bu civatanın sıkmadığını anlayamıyoruz. Sıktı sanıyoruz ama pulu sıkıyor ama kapak istenen tork gücünde sıkılmamış oluyor.
Yani uzama yapıyor bu saplamalar.
Boy uzaması yapıyor, evet.
O yüzden tavsiyemiz değiştirilmesidir. Şimdi kapağı alacağız. Telefonu sabitleyeceğim. Devam ederiz. Evet, kapağı alma işlemine geçebiliriz. Silindir kapağımızı hep beraber alıyoruz. Çünkü egzoz manifolduna değebiliyor. Arkada da emme manifold olduğu için sıkıntı olabiliyor.
Şöyle bir daha
Arkadaşlar şimdi pistonları gösterelim. Pistonlara baktık baba. Şu an piston bölümüne geçtik.
görelim bak ne diyor burası. Şu yağlı yere gel bak.
Evet, bir yağ yakma olayı olabilir.
Şuraya geçti. Ben onu takırdatacağım.
Şöyle göstermeye çalışalım. Işığı ben alayım. Evet.
Bir boşluğu al buradan. Yağdan al, daha net anlayacaksın onu.
Zaten yağ vermiş üstte belli baba. Aracımızda ufaktan yağ yakması da var büyük ihtimalle. Silindir contamıza değinelim. Silindir kapak contamız her zaman değişiyor. Biraz önce Newton metre değerlerinden, tork değerlerinden bahsederken bahsettiğim conta buydu. Bunun üzerinde aldığımızda herhangi bir sıkıntı gözüküyor mu baba?
Bir hararet görmüş bak, buralar kararmış.
Şuralarda ufaktan bir kararmalar var. Hele ki ortada arkadaşlar. Genellikle zaten orta kısımlarda sorunlar olabiliyor. Hararet gördüğünde conta yandı dediğimiz conta bu. Bunu gösterelim. Öncelikle. Koyalım bunu da bir kenara. Çöp zaten bu.
Evet.
Evet, geliyorum baba.
Daha önce şanzıman muhtemelen sökülmüş. Civatamız sıkı mı? Sıkı bu civata.
Tamam, o cıvata sıkı aynı.
Ya bu? Adamlar şanzımanı sökmüş takmış, civatayı sıkmamış bak buraya.
Bu araç manuel vites mi?
Evet.
O zaman daha önce sökülmüş, yapılan işçilik de ortada. Zor bir bölümdü ama sıkılması lazım.
Ama burada bir yağ soğutucumuz vardı biliyorsunuz.
Evet, yağ soğutucudan bahsetmiştim.
Dün bahsetmiştim. Dün yağ soğutucumuz bu parçadır.
Simsiyah olmuştu burası.
Bu gövdeyle birlikte. Boşalttığımda su bile simsiyahtı zaten. Bidonda da belli ne oldu. Temizliği, siyahlı.
Bir de onu gösterdik dün. Kısa değinmiştik baba eve gitmeden önce. Yağ soğutucusuna da o zaman el atacağız.
Araç sahibiyle görüşeceğiz, kabul ederse.
Aynen. Bilgisini vereceğiz. Şimdilik buraya kadar arkadaşlar bu bölüm. Tabii aracımızın kompresyon testini yaptık arkadaşlar. Kompresyon testinde iki gözün bozuk, yani düşük değerler verdiğini.
2 ve 4. silindir.
Şimdi subaplarımızın yanık olduğuna da değinelim. Subap yanığı dediğimiz olay burada başlıyor arkadaşlar. Göster baba yanıkları.
Emmelerimizde çok bir problemin olmadığını görüyoruz. Sadece bu 4. silindir biraz kuru yakmış. 3, 2, 1 güzel. Birinin egzozu güzel. 2'nin egzozun sibomuzun yanık olduğunu burada bak farktan anlıyoruz. 3. vites, 3. silindirimizin gayet güzel ve yanmak üzere olduğunu görüyoruz. Yanmak üzere, yanık.
Peki baba, sana şu soruyu yönelteyim. Şu soruyu sorayım sana.
Evet.
Yaptığımız işlemler bize patırdayanlar, kütürdeyenler zaten düzgün araba gelmiyor.
Gelmiyor.
Bunu biliyoruz. Yaptığımız her işlemin garantisi mevcut mu?
Biz kendi istediğimiz yedek parça malzemeyi kullandığımız zaman yaptığımız işin her zaman arkasındayız. İşimizi yapamazsak para almadan herkese güle güle diyebiliyoruz.
Yani 10 bin lirada masraf yapsak, 100 bin lirada masraf yapsak, araba olmazsa para yok arkadaşlar.
İadesini her zaman yapmaya hazırım.
Para vermeden gidebilirsiniz arabanız olmazsa. O şekilde bir garantimiz var. Şimdi subapları da gösterdik. Şuna değinelim. Bunu biz yapmıyoruz ama baba.
Tabii ki bunu taşlamacı, rektifiyeci dediğimiz arkadaşlarımız, ustalarımız, kardeşlerimiz oraya gönderiyoruz.
Oraya gönderiyoruz.
Siboplar önce bir kapak yüzeyi ölçümü yapılıyor. Kapak yüzeyinde problem yoksa kapak yüzeyinin silimi yapılıyor. Ve siboplarımızın tamamen yani şöyle yerinden çıkartılıp bunlar siboptur kardeşler. Yerinden sökülüp bu siboplarımız değişiyor. Çelik sibopla değişiyor.
Şimdi tabii ki manifoldu boşaltıyoruz. Termostatı boşaltıyoruz. Buradaki valflerimizi, ya egzoz ve emme valflerimizi de boşaltıyoruz arkadaşlar. Daha sonra işlemlere devam edeceğiz. Bu bölümü göstereceğim kısa olarak. Rektifiyeciye gönderdiğimizde onlar işlemi yaptıktan sonra bizlere tekrar gelecek. Bu da elimde bulunan egzoz manifold contası. Göstermiştim aslında üstünde ama dışarıda göstermiştim.
Sen onu X'le karıştırıyorsun.
Evet, termostat gövde bölümünü alacağız şimdi.
Bunu alacağız da bunun her zamanki gibi her sökümde kırılan bir hortumumuz var. İçinde kırıldı bak yine.
Kelebek boğaz hortum mu? Termostattan gider mi?
Evet. Termostat gövdesi büyük ihtimalle değişiriz. Termostatı kontrol edeceğiz.
Paslanmalara bakalım. Gövdeyi söktük. İçerisindeki paslanmaları görebiliyoruz. Pas bu şekilde kimyasal olarak tortulaşmalara neden olmuş.
Eksantrik okuyucu sensörlerimiz. Emme ve egzoz
O çıkmadı var. Tornavida mı istiyor?
çıkacak.
Bu da egzoz, eksantrik okuyucu sensörü.
Evet.
Bu şekilde emme tarafı mı? Egzoz tarafı.
Egzoz.
Emme tarafını da sökeceğiz şimdi.
Evet. Parça kodunu karşılaştıralım bir.
En son eksantrik solenoid valve'lerimizi almıştık. Buraya tekrar koyalım. Emme manifold contamız bu da. Biraz önce egzoz manifold contasını saclandı.
Evet.
Bu plastik. Lastik arkadaşlar. Burada da benzinimiz akıyor tabii ki.
Enjeksiyonların içerisindeki
Kapak artık çıktı meydana. Kapakçıya göndereceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu silindir kapağıdır. Silindir kapağında da çatlaklar, buna benzer arızalar olabiliyor.
çürümeler.
Çürümeler. Bu yüzden komple değiştiğimiz zamanlar da oluyor. Birçok eksantrik silindir kapağında değiştirdiğimiz oluyor.
Evet, bunlar.
Örnek burada. Bunlar hep silindir kapağı arkadaşlar. Bunu gönderiyoruz artık. Videoyu daha sonra devam ettireceğiz. Siz tabii ki beklemiyorsunuz. Hızlıca geçelim. Taşlamacı rektifiyeci. Aracımızın motor yağını boşaltıyoruz. Astra J'den devam ediyoruz. Tabii ki motor yağımız, filtremiz bunlar değişiyor. Sekman da atılacak bu arada arkadaşlar. Onun bilgisini de vereyim ancak yağ soğutucu işlemi yapılmıyor. Yağ soğutucu daha sonra sekman atılıyor. Motor yağımızı boşaltıyoruz. Bu arada kapağı tekrar göstermek istiyorum. Hazırladık. Termostat gövde bölümünü taktık. Temizliğini yaptık. Emme manifold bölümünün takımını gerçekleştirdik. Burada görmüş olduğunuz demir ayak aparatları normalde taktık arkadaşlar. Bunun dışında solenoid valve'ler aynı şekilde burada bunların yerleri vardı biliyorsunuz. Bunlar da subaplarımız. Yüzeyimiz taşlandı. Yeni subaplar emme egzoz olarak değişti. Keplerimizi çıkarmaya başladık. Yavaş yavaş çıkıyor.
Piston keplerimizi çıkardık arkadaşlar burada. Teker teker gösterdik. Şöyle yataklara bakabiliriz. Tabii ki bu arada yataklar da değişiyor. Buna değinelim. Bir tane bir şey cıvata düşmüştü. Onu buradan alıyoruz.
1,
Buraya koyuyoruz. Birim.
3,
Yine buna da yakından bakabiliriz arkadaşlar. Yataklarımız.
4.
Aracımızı şimdi indiriyoruz. Burada gördüğünüz gibi pistonlarımız meydana çıktı arkadaşlar. Sekmanlarda şu üstünde ağız ağza gelme olayı var. O yüzden kaçırabiliyor. Onu çıkınca göstereceğiz. Pistonlarımızı masamızın üzerine aldık. Bunları bu şekilde gösterelim. Bunlar sekmancıdan geldikten sonra tekrar montaj edilecek. Tabii ki motor yağ karterini boşalttığımız zaman, neden boşalttık? Karteri söktük. Alta erişip pistonları alabilmek için de. Bu da bekliyor silindir kapağımız. Vanoslar değişecek. Vanoslar biliyorsunuz ki bunlar da ses yapabiliyor. Aynı bu araçta ses yaptığı gibi. Emme egzoz farklı arkadaşlar bu arada, ona da değinelim. Tüm contalar, silindir kapak contamız, külbütör contamız, bunların hepsi değişiyor. Emme egzoz contaları, manifold contaları değişiyor. Yüzeyin üzerinde eski contanın izleri, kalıntıları, kireçleri kalmayacak. O yüzden yüzeyi zımparalıyoruz arkadaşlar. Tabii ki silindir kapağının yüzeyi taşlanmıştı. Burada da yüzeyin üstündeki kalıntıları alıyoruz. Bu bir taşlama işlemi değildir. Hafiften zımpara yardımıyla yüzeyin temizliğini yapıyoruz.
Yerimizin deliklerinin açık olduğuna emin olmamız lazım bak.
Yağ jetleri değil mi?
Gördük mü?
Görüyoruz baba şurada.
Evet.
Evet arkadaşlar, pistonlarımız hazır. Tabii ki bunu takmak için sekmanları özel bir aparat var baba.
Piston kelepçe zaten.
Piston kelepçesi bunlar.
Sekmanları sıkıştırıp
Sekmanı sıkıştırıp silindirin içerisine geçiyor. Buradan da yavaş yavaş takmaya başladık zaten. Görüyorsunuz. Bunları takıp devam edeceğiz. Evet baba. Birini gösterelim pistonun en azından. Bu şekilde çakıyoruz arkadaşlar. Hepsini çaktık mı? Bir tane daha var. Onu da çakacağız.
kelepçemizi, sekmanları sıkıştırdık. Niye sıkıştırdık? Silindire geçmesi için.
Bu işlem yapıldıktan sonra yağ yakma olayı bitiyor herhalde baba.
Evet.
Şu an 4 pistonu da taktık arkadaşlar.
Alo.
Görmüş olduğunuz gibi. 1, 4 alt seviyede, 2, 3 en üst seviyede.
Aleykümselam abi.
Al abi. Evet. Evet, contaya sıra geldi baba. İndirebiliriz.
Orijinal GM.
Orijinal GM conta bu arada. Ona değindik evet. Bir şeye daha değinecektim ama çıkan üzerindeki bilye subabı diye geçiyor. Üstteki silindir kapağının yağını indirmiyor arkadaşlar. Bilye var. Değiştik onu da bakın burada görebiliriz. Kapak hazır. Şimdi üzerine atabiliriz. Evet arkadaşlar, günü yine döndürdük diyebiliriz. Manifold'un sadece somunları, cıvata bölümü geçti. Saplamaları sıkmıştık. Yeni vanuslar Şu şekilde. Tabii ki sente aparatımız üzerinde XR motorları sente aparatıyla ayarlıyoruz. Buradaki aparatı görüyorsunuz. Crank şu an sentede. Aynı şekilde egzantrikler, kulbütör kapağını almamız gerekiyor. Zaten takmamıştık ama baştan yapılırsa eğer alınması lazım. Burada yine bir aparatımız paralel olarak birbirine geçiyor eksantrik milleri yardımıyla. Şöyle detaylı göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi aparatlarımız takılı. Kayışımızı takacağız. Vanuslar, yeni vanuslarımız, egzoz ve emme olarak burada tıpalarımız var. Yağ bölümü var. Yağ gelmesin diye tapalarımız da cıvata şeklinde var arkadaşlar. Onlar da şu. Biri bu, diğeri de bu. Yağ gelmesin diye tapa şeklinde yapılmış cıvata arkadaşlar. Dışarıda da araçlarımız mevcut. Ford Focus, Insignia, Astra H gibi araçlar bekliyor arkadaşlar. Günlerini veriyoruz abilerimize, gönderiyoruz. Ve devam ediyoruz. Aracımızın bujilerini de değiştiriyoruz tabii ki GM marka olarak. Alttan yağ karterini taktık. Egzoz kısımlarını tamamladık. Bujilerini de orijinal kullanıyoruz. GM marka paketleriyle aldık. Böyle görebilirsiniz. Hepsi GM. Bunların NGK'si de var ama biz GM kullanıyoruz.
Antifriz getir, onu da dolduralım da bitirelim onu marşına basalım.
Antifriz. Şimdi antifrizi de koyduktan sonra ilk marşı yapacağız. Şimdi bekliyoruz içeride.
Bu çıkan dumanlar normal.
Manifoldda, egzozda, silindir kapağında akan yağlar, yıkanan benzinler şu an yanıyor orada. Oğlum.
Egzozdan çıkan bakın yağlar, benzinler bunlar hep yıkandığı için bu şekilde duman yapıyorlar arkadaşlar.